Yaşı kaç?
Ne yaşını biliyoruz ne adını.
Ne de tıbbi geçmişini, kimlik çıkmadı.
Dalak parçalanmış. Alınması şart. Kızım anesteziye başla.
Hocam risk alıyoruz. Ya kaldıramazsa?
Ameliyat olmazsa kesin ölecek. Böyle en azından bir şansı olacak. Dediğimi yapın. Hadi kızım.
Tamam hocam.
Neşter. Açıyorum.
Bu son kan.
Ne kadar ihtiyaç var hocam?
En az 6 ünite daha. Dalağın son parçasını alıyorum. Klemp takacaksın. Hazır ol.
Anladım.
Eyvah.
Hocam ne oldu?
Mideye giden damarları deldik. Sakşın ver çabuk.
Tansiyon düşüyor.
Kanama artıyor hocam.
Panik yok. Klempi bastır. Bırakma.
Ritim bozuluyor hocam. Areste girecek.
Açık masaj yapıyorum.
Açık kalp masajı mı hocam?
Daha önce yaptım. Merak etme.
Hocam işe yaradı.
Nabız geldi hocam.
Damarı buldum. Klemp verin.
Sıfır negatif lazım. Adam masada kalacak diyorum. Nereden bulabilirsin?
Kimliği yok. Bir fotoğrafını çektik gelirken o kadar.
Göster bir görelim biz de.
Harbi açsana. Sen tanıyor musun?
Yok, o kaçanı bulsak ona sorardık. Sen bana atsana şu fotoyu. Bizim gruba atayım, belki tanıyan biri çıkar.
Bu son ünite hocam. Yenisini istedik ama...
Narkoza dayanamayabilir. Kapatmak zorundayız artık.
Kanama durmadan nasıl kapatalım? O inat ettiyse biz de edeceğiz.
Vakit yok hocam. Bu gidişle masada kalacak.
Buraya Rıza Soylu adında bir yaralı getirildi mi?
O isimde biri yok.
Bari kayıtlara baksaydınız ya.
Dün gece buraya bir kişi geldi. O da yaşlı bir adam. Kimliği de yok.
Nerede bu adam şimdi?
Ameliyatta.
Girip baksak?
Ameliyata mı girip bakacaksınız? Mümkün değil.
Yanında genç biri daha var mıydı?
Evet ama gitti o çoktan.
Yaşlı adamın fotoğrafını çekmiştik. İsterseniz onu gösterebilirim.
Ha süper.
Göster şu fotoğrafı, gözünü seveyim.
Hocam kan bitti.
Fazlası lazım. Bulamadık mı hala?
Maalesef.
Nabız tansiyon aşağıya gidiyor.
Hocam kaybediyoruz.
Şu aleti getirin çabuk.
Rıza Baba.
Deli misiniz? Bu adam emniyet müdürü.
Sahi mi?
Kimlik çıkmadı üstünden, ne yapalım?
1, 2, 3.
Hala düz çizgi.
Voltajı artır.
Hazır.
1, 2, 3. 1, 2, 3.
Döndü hocam.
Çok şükür.
Tansiyon geri geldi.
Alabilirsin şunları.